Sevgili arkadaşlar, bundan önceki dersimizde temel kavramlara bir giriş yapmıştık. Bu dersimizde temel kavramları tamamlayacağız. Hemen dersimize girelim. Pozitif sayılar, negatif sayılar. Hatırlayalım. Daha önce sayı ve rakamı tanıtmıştık. Sonra sayı kümelerini tanıtmıştık. Sonra sayı çeşitlerine başlamıştık. Bunlardan tek sayı ve çift sayıyı anlatmıştık. Şimdi pozitif sayı ve negatif sayıdan bahsediyoruz. Sıfırdan büyük sayılara pozitif sayılar, sıfırdan küçük sayılara negatif sayılar deriz. Yani önünde eksi olan sayılar negatif sayılar, önünde eksi olmayan sayılar da pozitif sayılardır. İki pozitif sayının toplamı pozitiftir. İki negatif sayının toplamı negatiftir. Zıt işaretli iki sayının toplamı yapılırken mutlak değerce büyük olanın mutlak değerinden mutlak değerce küçük olanın mutlak değeri çıkarılır. Sonucun önüne mutlak değerce büyük olanın işareti konulur. Örneğin eksi 5 ile artı 3'ü toplarken 5'ten 3 çıkarılır 2. Eksi 5 mutlak değerce daha büyük olduğu için onun işareti önüne konur. Eksi 2. Aynı işaretli iki sayının çarpımı ya da bölümü pozitiftir. Farklı işaretli iki sayının çarpımı ya da bölümü negatiftir. Pozitif sayının bütün kuvvetleri pozitiftir. Negatif sayının tek kuvvetleri negatif, çift kuvvetleri pozitiftir diyoruz. X, Y, Z pozitif tam sayılar olmak üzere x eşit 2y, y eşit 5z olduğuna göre x artı y artı z toplamının en küçük değeri kaçtır? Toplamın en küçük değeri. Pozitif tam sayı denmiş. Şimdi biz isteriz ki z1 olsun, y1 olsun, x1 olsun pozitif tam sayı. En küçük pozitif tam sayıları seçelim ve sonuç en küçük değerini alsın. Ama verilen bağıntıları sağlar mı alacağımız değerler? Bu önemli. Bu bakımdan biz örneğin z'yi 1 alsak, z eşit 1 desek, buradan y kaç çıkacaktır? 5 kere 1 5. Y 5 alınırsa x kaç olur? 2 kere 5 10. Dolayısıyla x artı y artı z toplamı <coughs> en az 10 artı 5 artı 1 yani 16 olur. A seçeneği doğru cevaptır.
Diğer sorumuz verdiğimiz kuralla ilgili sayıların çarpımlarının negatif ya da pozitif olması neye bağlıydı? Zıt işaretli iki sayı çarpılırsa sonuç negatif idi. Aynı işaretli iki sayı çarpılırsa sonuç pozitif idi. 1. İkincisi, pozitif sayının bütün kuvvetleri pozitif ama negatif sayının çift kuvvetleri pozitif, tek kuvvetleri negatif. Biz şimdi bu dediklerimizle şunu demiş olduk. A üzeri 2'nin sonucu kesinlikle pozitif. C üzeri 4'ün sonucu kesinlikle pozitif. Yani negatif değil. Dolayısıyla bunların varlığı soruya bir şey katmaz. O zaman B küp oldu. Eğer 3 tek sayıysa işareti değiştirmez. Dolayısıyla üssün tek sayının varlığının da bir soruya katkısı yok. Ne çıkarmış olduk biz? B küçük 0. Yine devam edecek olursak C üzeri 2 üst çift olduğu için soruya bir katkı sağlamaz. Üssün tek olması durumunda da üs soruya bir katkı sağlamaz. Dolayısıyla A ile B'nin çarpımı büyük sıfırdır. Biraz önce B'nin negatif olduğunu bulduk. Çarpımların sonucu pozitifse eğer, pozitif olması için aynı işaretli olmalı bu sayıların. B negatif, o halde A da negatif. A da eksili bir sayı olmalı. B negatif, A negatif, sonucun negatif çıkması için iki negatif sayının çarpımı pozitif. Tekrar negatif bir sayıyla çarpılsın ki sonuç negatif çıksın. Demek ki A, B, C sayılarının işaretleri sırasıyla nedir dediğimizde üçü de eksilidir, yani negatiftir deriz. Cevabımız C seçeneği. <clears throat> Sonuç. Sonuç, eşitsizliklerde sayının işareti araştırılırken kuvveti çift olan sayı, çift sayı olan terimler atılırsa soru kolaylaşır. <clears throat> Atılmasının da soruya bir zararı yok. Tek kuvvetli terimlerin de kuvveti atılır. Tek kuvvetli terimlerde kuvvet atılır. Böylece sonuca daha çabuk gitmemiz mümkün olur. Sayı çeşitlerinden bir diğeri de asal sayılardır. Birden ve kendisinden başka pozitif tam böleni olmayan birden büyük doğal sayılara asal sayılar denir. Şimdi 6'yı alalım. Acaba 6 asal sayı mı değil mi? 6'yı 1 böler, 2 böler, 3 böler, 6 böler.
Oysa asal sayının bölenlerinden oluşan kümenin iki elemanlı olması gerekir. İlla iki elemanlı ama ancak ve ancak iki elemanlı. Yani en az değil, ancak ve ancak. 5'i alalım. Bunu bölen elemanları düşünürsek 1 böler, 5 böler. Dolayısıyla 5 asal sayıdır. Peki bir asal sayı mıdır? 1'i bölen sayıların kümesini yaparsak sadece 1. Yani bir asal sayı değildir. Şu halde 50'den küçük asal sayıları söyleyecek olursak 2, 3, 5, 7, 11, 13, 17 gibi devam eder gideriz. Burada asal sayının örneğin 29'u alalım. 1 ve 29'dan başka pozitif tam böleninin olmadığını söyleyebiliriz. Şu halde en küçük asal sayı 2'dir. 2'den başka çift asal sayı var mıdır? Yoktur. A ve B doğal sayı olmak üzere A çarpı B 13 olduğuna göre A artı B kaçtır? 13 bir asal sayı olduğunu göz önüne alalım. Şu halde A ile B asal sayının çarpanları ancak ve ancak 1 ve kendisidir. Birisi 1 olmalı, birisi 13 olmalı. Dolayısıyla da toplamları 14 olur. Cevabımız D seçeneğidir. Konumuzda kullanıyoruz. Oysa ileride ele alacağımız bir konu aralarında asal olma. Bir örnekle anlatmamız gerekirse 2 ile 5 aralarında asaldır. Çünkü 2'yi ve 5'i bölen bir sayısından başka, ki bunu saymıyoruz, hiçbir sayı yoktur. Bu iki sayıyı bölen pozitif hiçbir tam sayı yoktur. 8 ile 12 aralarında asal değildir. Çünkü bir sayısından başka 2 gibi, 4 gibi, 8, 4, 2 ile 4, 2 ve 4 gibi iki tane daha sayı bu iki sayıyı böler. Dolayısıyla 2 ile 5 aralarında asal, 8 ile 12 aralarında asal değil. 20 ile 25 aralarında asal değil. Neden? 5'e bölünür ikisi de. Oysa 7 ile 20 aralarında asaldır. Çünkü bu iki sayının ikisini birden bölebilecek sayı bir sayısından başka sayı yoktur. A ve B doğal sayı olmak üzere A artı B ile A eksi B aralarında asaldır. Şu halde A artı B çarpı A eksi B 19 ise A kaçtır? Aralarında asal dediği ve 19'un da bir asal sayı oluşundan dolayı 19 ancak 19 ile 1'in çarpımı olabilir. Şu halde A artı B 19 olsa ve A eksi B'de 1 olsa A artı B 19, A eksi B 1. Buradan biz A'yı istediğimiz için taraf tarafa toplayacak olsak 2A eşit 20, A eşit 10. Cevabımız C seçeneği. 18. örneğimiz aşağıdakilerden hangisi asal sayı olabilir? Asal sayı iki sayısının dışında tek sayıdır. Dolayısıyla öncelikle tek olmayanları elememiz gerekir. Üstlerini düşünmezsek 3 artı 1 çift sayı, bunu eleriz. 2 eksi 4 çift sayı, bunu eleriz. 2 eksi 1 tek sayı, bu asal olabilir. Bu şimdilik dursun. Onu sonra bir daha inceleyeceğiz. Başka bir seçenek kalmazsa. Başka seçenek de kalırsa. 7 ile 3'ün toplamı çifttir. Bu da elenir. 5, 4 daha 9, 1 daha 10 çifttir. Bu da elenir. Sonra bakarız. 2 üssü 7, 128 eksi 1, 127. 127'yi bölebilen bir sayı, bir asal sayı var mı? Ki bakarsanız bölebilen asal sayı olmadığını görürsünüz. Dolayısıyla da 127 bir asal sayıdır. Diğerleri asal sayı değildir. Cevabımız C seçeneği. A artı B ile 2A eksi B aralarında asal olan doğal sayılardır. A artı B bölü 2A eksi B eşit 7 bölü 8 ise A kaçtır? Şimdi A artı B ile 2A eksi B'nin asal aralarında asal oluşu 1. Karşı tarafta da 7 ile 8'in aralarında asal oluşu verildiğinde örnek verecek olursam 2 bölü 3 eşittir 20 bölü 30'dur. Ama 2 20'ye eşit değildir. 20 bölü 30'u aralarında asal olacak kadar sadeleştirirsek 2 bölü 3 çıkar. Dolayısıyla da iki kesir eşit ve her ikisi payıyla paydası arasında aralarında asal ise o zaman pay ile pay, payda ile payda eşittir. Yani A artı B 7 ve 2A eksi B eşit 8'dir. Bizden A sorulduğuna göre taraf tarafa topladığımızda B'ler gider. 3A eşit 15 olur. Buradan da her iki taraf 3'e bölünerek A 5 bulunur. Cevabımız D seçeneğidir.
Evet, şimdi de ardışık sayıları tanıtıyoruz. Belli bir kurala göre art arda gelen sayılara ardışık sayılar denir. Belli bir kurala göre artan ya da azalan. 1, 2, 3, 4, 5 diye devam edip gidersek bu ardışık sayma sayıları, peş peşe olan sayma sayıları. <clears throat> 2, 4, 6, 8 diye gidersek ardışık çift sayma sayıları. 1, 3, 5, 7 diye gidersek ardışık tek sayma sayıları. 5, 10, 15, 20, 25 diye gidersek ardışık 5'in katı olan sayma sayıları. Ardışık 3 çift sayının toplamı 258'dir. Buna göre bu sayılardan en küçüğü kaçtır? Ardışık dediği için birisi, bunu iki yoldan yapacağız şimdi de, öncelikle ilk akla gelen ve genel olanı, birincisi x olsa en küçük olanı, diğeri x artı 2 olur. Diğeri de onun iki fazlası x artı 4 olur. Bu 3 sayının toplamı 258'miş. Toplayalım. 3x artı 6 eşit 258. 6 çıkarırsak 252. 252. 3x. 252'yi 3'e bölelim. 25'i 3'e bölersek <clears throat> 8, 3, 8, 24. 12'yi 3'e bölersek 4, 3 kere 4, 12. Yani x sayısı 84. Bizden istenen en küçüğü idi. Yani x idi. 84. C seçeneği aradığımız seçenektir. <clears throat> Biraz önce söyleyeceğiz dedik, söylemedik. Söyleyelim şimdi. 3 tane, 5 tane, 7 tane ardışık sayının toplamı verildiğinde <clears throat> toplam sayı adedine bölünürse ortanca sayı bulunur. Biraz önce 3 sayının toplamı verilmişti. Verilen toplamı 3'e böldüğümde ortanca sayıyı bulurdum ve oradan devam edebilirdim işleme. Ardışık 5 tek sayının toplamı 435'tir. Biraz önceki kuralımızın örneği. Bu sayılar küçükten büyüğe doğru sıralanırsa ortanca sayı kaç olur? Biz dedik ki sayı adedi, yani 5 tane sayı. 435 de toplamdır. 435'i sayı adedine yani 5'e bölersek ortanca sayıyı buluruz. 8 kere 5 40.
7 kere 5, 35, 0. Demek ki ortanca sayı 87'dir. Cevabımız B seçeneğidir. A, B, C ardışık sayma sayılarıdır. A küçük B küçük C olduğuna göre bu işlemin sonucu nedir? Ardışık sayma sayısı dediğine göre A'yı 1, B'yi 2, C'yi 3 alarak işlemi sonuçlandırma hakkımız vardır. Genel sorularda özel değer seçerek sonuca gitmek testte kolaylık sağlar. A'ya 1 yazarsak 1 eksi B yani 2 çarpı 1 eksi C yani 3 bölü C eksi B 3 eksi 1. 1'den 2 çıkarsa eksi 1, 1'den 3 çıkarsa eksi 2. Paydası 3'ten 1 çıkarsa C eksi B idi. Dolayısıyla 3'ten 2 çıkarsa paydası da 1 olur. Eksi ile eksinin çarpımı artı, artı 2 bölü 1 yani 2. Cevabımız E seçeneği. Ardışık sayıların toplamı. N terim sayısı olmak koşuluyla 1, 2, 3, 4, 5 n tane sayının toplamı n yani terim sayısı çarpı 1 fazlası bölü 2. Çift sayılarda ise 2, 4, 6, 2n dediğimizde ikişer ikişer gittiği için terim sayısı 2n'in yarısı yani n. Terim sayısı çarpı bir fazlası. Tek sayılarda 1, 3, 5, 2n eksi 1'e kadar sondaki terimin bir fazlasının yarısı yani n terim sayısıdır burada. Yine terim sayısının karesi de tek sayıların, ardışık tek sayıların toplamını ifade eder. 1, 2, 4, 6 diye ardışık çift sayılar verilmiş. Toplamları 930. Biraz önce de ifade ettiğimiz gibi burada terim sayısı son terimin yarısı yani n. Terim sayısıyla bir fazlasının çarpımı 930. Hemen 930'u 93 çarpı 10 gibi alalım. Yani 93 dediğimiz 31'in 3 katı. 31 çarpı 3 çarpı 10. Yani 30 çarpı 31. N çarpı n artı 1. 30 çarpı 31 ise n burada ne olmuş oluyor? 30 olmuş oluyor. Cevabımız C seçeneği. 1 artı 3 artı 5 bu kez tek sayılar 2n eksi 1'e kadar. Sondaki terimin bir fazlasının 2n eksi 1'in bir fazlasının yarısı dediğimizde N terim sayısıdır. N kare eşit 625. 625 bilineceği gibi 25'in karesidir. Demek ki n sayısı 25'tir. Cevabımız E seçeneği. N bir doğal sayı olmak üzere 1'den n'ye kadar olan sayma sayılarının toplamı x ve 10'dan n'ye kadar olan sayma sayılarının toplamı y. Verileni yazıyorum. 1 artı 2 artı 1'den n'ye kadar olan sayma sayılarının toplamı x. 10'dan n'ye kadar olan sayma sayılarının toplamı y. Taraf tarafa çıkaracak olursak 1 artı 2 artı 9 eşit x eksi y olur. Yani 1'den 9'a kadar olan sayılardır x eksi y, yani sorulan. Bu da son terimin bir fazlasıyla çarpımının yarısı. 9 çarpı 10 bölü 2. Yani 45. Cevabımız C seçeneği. Evet, son bir kavram tanıtıyoruz. Faktöriyel kavramı. 1'den n'ye kadar olan sayma sayılarının çarpımına n faktöriyel deriz. 0 faktöriyeli 1 olarak tanımlarız. 1 faktöriyeli 1 olarak, 2 faktöriyeli 2 çarpı 1 yani 2. 3 faktöriyeli 3 çarpı 2 çarpı 1 yani 6. Böyle devam ederiz. Burada n faktöriyel dediğimizde n çarpı n eksi 1 çarpı n eksi 2 1'e kadar ya da 1 çarpı 2 çarpı nokta nokta n'e kadar olan sayma sayılarının çarpımı. Faktöriyele çarpansal diye de söylenebiliyor. Yani bir çarpım işleminden söz ediyoruz burada. Kural olarak n faktöriyel yerine, örneğin 10 faktöriyel yerine icap ediyorsa 10 çarpı 9 faktöriyel yazabiliriz. Ya da 10 çarpı 9 çarpı 8 faktöriyel yazabiliriz. Yani durmak istediğimiz yerde dururuz. <clears throat> 12 faktöriyel eksi 11 faktöriyel bölü 10 faktöriyel artı 9 faktöriyel işleminin sonucu kaçtır? Bu işlemde pay kısmında 11'ler vardır. 12 çarpı 11 faktöriyel eksi 1 çarpı 11 faktöriyel bölü aşağıda da ortak 9 faktöriyeller vardır. Dolayısıyla 10 çarpı 9 faktöriyel artı 9 faktöriyel. Yukarıda 11 faktöriyellerin ortak parantezine alırsam 11 faktöriyel parantezinde 12 eksi 1. Aşağıda 9 faktöriyellerin parantezi vardır. 9 faktöriyel parantezine aldığımda 10 artı 1. 12'den 1 çıkarsa 11. Aşağıda da 10 artı 1 11. Bu ikisi birbirini götürür. 11 faktöriyel yerine de 11 çarpı 10 çarpı 9 faktöriyel yazarsam, aşağıya da 9 faktöriyel zaten vardı. 9 faktöriyeller sadeleşir. 11 çarpı 10 yani 110 olur işlemin sonucu. Cevabımız A seçeneği. Bu konunun son sorusunu vereceğiz. N artı 1 faktöriyel bölü n faktöriyel çarpı n eksi 1 faktöriyel bölü n eksi 2 faktöriyel ifadesi aşağıdakilerden hangisine eşittir? N artı 1 faktöriyel var. Aşağıda n eksi 2 faktöriyel var. Açacak olursam n artı 1 çarpı n faktöriyel n çarpı n eksi 1 çarpı n eksi 2 faktöriyel. Burada duruyorum çünkü aşağıda bu işlem zaten var. N faktöriyel yerine de n eksi 1 faktöriyeli elde edene kadar açacağım. N çarpı n eksi 1 faktöriyel diyeceğim. Çarpı n eksi 1 faktöriyel bölü n eksi 2 faktöriyel. Bakıldığında n eksi 2 faktöriyeller sadeleşir. N eksi 1 faktöriyeller sadeleşir. N'ler sadeleşir. N artı 1 ile n eksi 1'in çarpımı. O da çarpılırsa n kare eksi 1 olur. İleride çarpanlara ayırma konusunda iki kare farkından söz edeceğiz. Cevabımız D seçeneği oldu. Son soru dedim ama bir sorumuz daha var. Toplamının 0 faktöriyel, 2 faktöriyel, 4 faktöriyel, 6 faktöriyel, 16 faktöriyele kadar olan toplamın birler basamağındaki rakam kaçtır? 0 faktöriyel dediğimiz 0 faktöriyeli 1 olarak tanımlamıştık. Tanım olarak aldık. 2 faktöriyel yerine 2 çarpı 1 yani 2. 4 faktöriyel yerine 1 çarpı 2 çarpı 3 çarpı 4 yani 4 kere 6 24. 6 faktöriyel dediğimiz 1'den 6'ya kadar olan sayıların çarpımı yani 720. Eğer işleme devam edersek sonu daima 0 olmaya devam edecektir. Neden? Çünkü 6 faktöriyelin çarpanları arasında 2 ve 5 vardır. 2 ve 5 varsa sonuç 0 olur. Devam edecek olursak bu işlemin sonucu daima 0 olmaya, bu diğer terimlerin son rakamı, birler basamağındaki rakam daima 0 olmaya devam edecektir. Dolayısıyla onları yazmanın bir faydası yok soruya. Birler basamağındaki rakamları toplayacak olursak 4, 6, 7. Birler basamağındaki rakam kaçtır? Cevabımız 7'dir. Cevabımız D seçeneği. Konumuzun son sorusu diye üçüncü kez söylüyoruz. Bu gerçekten son sorumuz. N ve T birer doğal sayıdır. 6 faktöriyel eşit 2 üssü n çarpı t olduğuna göre n en çok kaçtır? 6 faktöriyeli açarsak 6 çarpı 5 çarpı 4 çarpı 3 çarpı 2 çarpı 1. Bunun içinde ikileri ayıracak şekilde 6 yerine 2 çarpı 3 yazarsak, 4 yerine 2 çarpı 2 yazarsak, 1, 2 de burada var. Ne yapmış olduk? İkilerden 1, 2, 3, 4 tane. 2 üssü 4 çarpı 3 var, 5 var, 1, 3 daha var. Dolayısıyla 45. Biz verilen sayıyı bu şekilde de yazabiliriz. Yani n 4 olur, t de 45 olur. Dolayısıyla n en çok kaç olabilir? Yani bir an için düşünelim. 4'ten daha fazla ne olabilir? 45'in içinde bir 2 çarpanı olsaydı onu da alıp buraya katmak isterdim ama böyle bir şey yok. Çünkü 45 zaten tek. Zaten de bu sorunun birçok versiyonu vardır. T sayısı tek olduğuna göre n kaçtır denebilirdi. T'yi, pardon, 2 üssü n'yi 6 faktöriyelin paydasına getirip işlem sorulabilirdi vesaire. Birçok şekilde sorulabilirdi ve yaptığımız işlem hep aynıdır. Bunu 6 faktöriyel değil de 100 faktöriyel verilseydi ne olurdu? Bu kez 100 faktöriyeli 2'ye bölerdik, 2'nin kuvvetlerine bölerdik ve sonuçta kaç tane 2 olabilir en çok bunları sayardık. Evet, sonuç bu sorumuzun cevabı 4, yani C seçeneği doğru seçenektir. Sevgili öğrenciler, böylece temel kavramlar konusunu tamamlamış olduk. Hepinize başarılar ve mutluluklar dilerim.